Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Emanet dizisinde sona yaklaşıldı. Zehir sonunda kim olduğu ortaya çıkacak. Zehir Yaman'ı vurarak öldürecek arkadaşlar. Biliyorsunuz sezon finali bölümüne çok az bir zaman kaldı. Emanet dizisi sezon finali bölümünde başrol oyuncularından Yaman'ın vurulmasıyla bitirilecek arkadaşlar. Bu vurulma sahnesinin ise Yaman ve Nana'nın en mutlu gününde olması bekleniyor. Yaman ise Zehir'in peşine düştü ama bilmiyor ki Zehir onun en yakınındaki isim ve onu öldürecektir arkadaşlar. İlerleyen bölümlerde tekrardan diğer videolarımda da söylediğim kadarıyla Yaman karakterine hayat veren Halil İbrahim Ceyhan Emanet dizisinden ayrılıyor ve Fox ekranlarında başlayacak olan Kirli Sepet adlı dizide başrol oyunculardan biri olacak arkadaşlar. Yani diziden ayrılması kesinleşti. Ama merak etmeyin, Emanet dizisi yeni sezonda da devam edecek. Nana'ya yeni bir partner gelecek arkadaşlar. Bu kişi ise Zehir olmayacak. Bunu buradan belirtmek istiyorum. Zehir karakterinin yeni sezonda diziden ayrılacağını düşünüyoruz. Peki Emanet dizisi Zehir Yamansız izlenir mi? Bunu zaman gösterecek arkadaşlar. Ben de bu dizinin fazla devam edeceğini düşünmüyorum. Emanet dizisi eğer güzel bir başrol getirilmez ise fazla süreceğini düşünmüyorum. Bu da benim tamamen kendi fikrim arkadaşlar. Dizimize ait yeni detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olarak, videomu beğenerek bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.